Merhabalar arkadaşlar, Örgü Trendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel tığ işi bebek battaniye modelinin yapılış aşamalarını püf noktalarıyla birlikte paylaşacağım. Umarım sizler için de faydalı ve keyifli bir video olur. Arkadaşlar, anlatacağım modeli küçük bir ön çalışma hazırladım. Modeli ben üç renkle kurdum. Dilediğiniz renk kombini yapabilirsiniz. Her sırada bir renk değiştireceğim için üç renk çalıştım, İpi koparmamak için. Bu şekilde arkadaşlar ve arka yüzden görünümü de aynı. Çift taraflı olarak da kullanabilirsiniz. Bu modeli çok güzel çanta, cüzdan yapımına da uygun bir model. Birçok alanda değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Modeli kurarken üç milim tığ kullandım. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyoruz. Çekeceğimiz zincir sayısı ikinin katı artı dört zincir yapacağız. Evet, küçük bir anlatım yapacağım için yirmi tane zincir çektim. Parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört. Tığın başını doladım. Tuttuğum yere ikili trabzan. Başını doladım. Aynı boşluğa ikili trabzan. Başını doluyorum. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğun içerisine iki adet ikili trabzan. Başını doladım. Hiç zincir çekmiyorum aralarda. Bir boşluk, ikinci boşluğa ikili trabzan. Bir boşluk, ikinci boşluğa iki adet ikili trabzan. Hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bir boşluk atlıyoruz. Diğer boşluğa iki adet ikili trabzan yaparak bakın bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar deseni kurdum. Sıranın sonunda en sonki boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yaparak bitiriyorum. Bakın başında da zincirimiz var. Sonunda da bir tane ikili trabzanla bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar ikinci renge geçiş yapacağım.
Geçirdim ve iki adet zincir çekerek modeli çeviriyorum. Tığın başını doladım. İki tane ikili trabzan yapmıştık. Bunun orta boşluğuna aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aradaki boşluğu atlıyorum. İki tane ikili trabzanın ortasına, yani burada V görünümü şeklinde V'nin ortasına yine iki tane ikili trabzan. Hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Modelimiz hep ikili trabzan yaparak ilerliyor ve her sırada bir model kendisini tekrar ediyor. İki renk yapmak isterseniz ikişer sıra aynı rengi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde üç renk, beş renk öyle yapabilirsiniz. Her sırada farklı bir renk de kullanabilirsiniz. Evdeki artık ipleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve modelimiz çok kolay. Yeni başlayanlar bile çok rahat bu modeli yapabilirler. Sıra sonuna geldim. Son V'yi de oluşturdum. Sıranın sonunda zincirin tepesine bir adet ikili trabzan yaparak bitiriyorum. Mutlaka bu şekilde bitiriyoruz. Başlarken iki zincir, sonunda bir tane ikili trabzan. Bu şekilde yaparsak battaniyenin kenarları düzgün bir şekilde ilerleyecektir. Şimdi arkadaşlar üçüncü rengime geçiş yapacağım. İki zincir çektim ve modeli çevirdim. Aynı şekilde ilerleyecek, sıra sonunda renk geçişini göstereceğim arkadaşlar. İki zincir çektim. İlk boşluğu atlıyorum. Yine iki tane ikili trabzanın ortasına. Aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aradaki boşlukları atlıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece iki tane yapmış olduğum ikili trabzan ortalarına yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Sıra sonuna geldim ve sıranın sonunda zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yapacağım. Fakat ilk sıradaki renge, yani mavi renge geçiş yapacağım için onu da yukarıya yükseltiyorum. Şimdi mavi renge geçiş yapacağım. İki zincir ve çevirdim. Arkadaşlar şimdi mavi ile başa kadar gideceğim ve burada hangi renk varsa, burada sarı var, onunla devam edeceğim. Baş e, sonuna geldiğim zaman orada hangi ipim varsa onunla örmeye devam edeceğim. Başını doladım ve boşluğunun içerisine aynı şekilde iki adet ikili trabzan, bir sonraki boşluğa iki adet ikili trabzan. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Elinizi de biraz bol tutun. Çok sıkı yapmayın, model kendini kasmasın. Eliniz çok sıkıysa biraz daha bir büyük tığ kullanabilirsiniz. üç buçuk numarayla yapabilirsiniz. Ben şu an üç numarayla yapıyorum. İpin inceliğine, kalınlığına göre de ayarlayabilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar, çok da çabuk ilerliyor. Ve her sırada renk geçişi yaptığımız için çok keyifli bir model. Keyifle yapabileceğiniz bir model. Sıra sonuna geldim. En sonki zincirin tepesine bir adet ikili trabzan yapacağım. Fakat bakın burada sarı ipim var. Onunla devam edeceğim için onu da yukarıya yükseltiyorum ve ikili trabzanı yapıyorum. İki zincir, modeli çevirdim. Bu şekilde arkadaşlar model devam edecek. Model ortaya çıktı. Çok güzel, çok kolay. Benim bugünkü videoda sizlerle paylaşacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sizden küçük bir ricam var. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videoları beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.